Müjde, sen de futbolla ilgileniyor musun?
Büyük.
Ne kadar? Bir ikinci lig takımlarını biliyor musun?
Bir iki senedir hayır. Hiç bakmıyorum artık.
Ama genelde
Moralim bozuk ama tabii tabii.
1-2 sene önce biliyor muydun ikinci ligi falan? Gerçekten mi?
Ben yani neyse o konuya girmeyeyim. Evet izliyordum. Yani evde bizim ne zaman bu özel futbol mecraları çıktı işte izlemek için. O birinci hep eve ben aldım onu babama söyleyip lütfen maç seyredeceğiz diye. Birincilikler, ikincilikler hafta sonu gelsin maç seyredeyim, yaz bitsin, ara bitsin maç seyredeyim.
o kadar futbol
Takıntıda bütün maçları seyrediyorum bir de.
O kadar mı ya?
Yani sırf tuttuğum takımın değil.
O yani loy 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 öyle mi yani?
Tabii yani bir doğum günümü Beşiktaş çarşıda kutlamışlığım var. Bayağı üçlü çektirip falan oradan maça gitmeler falan öyle.
Beşiktaşlı mısın?
Şu an sakinledim. Ya ben o konu biraz karışık şu an benim için. <laughs> Biraz kendimi geri çektim, düşünüyorum. Kendimi dinliyorum o konuda. Biraz moralim bozuk.
Ama futbol konusunda bence biraz geri çekilme bütün ülkede de var. Öyle
Evet.
Var, var tabii tabii.
değil mi abi? Herkes bir kendini geri çekti yani.
Bir şey oldu.
Yani şu an Kayseri'yi izlemekten falan zevk alıyorum ya öyle söyleyeyim.
Maalesef biraz tatsızlaştı iş.
Ben bazen şey oluyorum abi. Acaba büyüdük diye mi böyle yoksa futbol şu an ilgi çekmesi çok zor bir alan yani.
Yok.
Sen burada yorumcusun ama sıkıntı, herkes bir geri vites yaptı yani.
Tribünlerden belli zaten.
Evet.
Gerçekten de öyle. Yani ben kendimden bile, ben hani çok iyi bir futbol izleyicisiyim. Bazen mesela maçın olduğunu bile unutuyorum mesela.
Evet, maç günü.
Böyle değildik.
Değildi. Gerçekten öyle değildi yani.
Evet.
Hiçbir şeyi kaçırmıyordum ya.
İşini gücünü ona göre ayarlarsan hafta sonu yani.
Evet.
Tabii ki de.
Bir de çok maç var artık ya. Geçen cumartesi saydım.
Bir de o.
Git gelli ve hızlı kaydediyorum. Bir de 14 tane maç seyretmişim yani. O kadar çok maç var ki.
Hepsini izliyorsun abi.
Yani seçiyorum.
İzlemen de lazım gibi.
Süper Lig'in hepsini izliyorum.
Kaçı televizyonda bizzat senin tarafından yorumlanıyor? Kaçının önünde sonrasında?
Ya, pazartesi günü hepsini konuşuyoruz.
Hepsi.
Ha, maç
Özetle özetle.
Evet.
sonunda Rıdvan Hoca çıkıyor bizde. Rıdvan Hoca ile Güntekin yapıyorlar programı. Ben pazartesiden itibaren.
Toplu değerlendiriyor.
Ama seninki bayağı genel toplu değerlendirme oluyor.
Aynen.
Toptan evet genel.
Haftayı yani toptan.
Ben neyi gözlemledim biliyor musunuz?
<laughs>
Bu eskiden ben küçükken yani bizim büyümemizle de çok alakası olduğunu düşünmüyorum. Aynı ilgiye sahibim çünkü. Ama iş ne zaman biraz daha ticarete girdi, ben o zaman biraz böyle küsmeye başladım mevzuya.
Bir de takım kadrosunu sayamıyorsun. Yani şimdi eskiden mesela Metin, Ali, Feyyaz, Rıza falan bilirdin o kadroyu, anlatabildim mi?
Evet, evet,
Şimdi her sene değişiyor.
evet. O da beni çok, aynen.
Bağlantı kurmak çok zorlaşıyor.
Bağ kurma seviyoruz biz, bağ kurmayı istiyoruz. Ben şahsen öyleyim.
Aynen öyle.
Ve artık o kim, bu kim, nereden geldi, niye geldi biliyorsun ki başka sebeplerden o transferler yapılıyor.
Ama ne de olsa bu da değişecek diyorsun. Biraz da aslında öyle.
Evet, evet, evet.
Futbolcuya da bağlanamıyorsun. İşte Hacı diyordun, 6 sene izledin adamı yani işte. Ne bileyim
Alex.
Alex diyorsun.
Alex diyorsun bir şey. Şimdi biliyorsun ki bu sene burada olan adam seneye belki bambaşka bir yerde olacak.
Bir de bir sene teknik
Zaten çok da bir şey oynamıyor.
Bir de Çin diye bir şey çıktı.
direktörlere de şey yok.
Birden
Çin diye bir şey çıktı falan.
Çin'e gidiyor. Herkes Çin'e gidiyor.
Çin futbolu şu an şey oldu.
Çinliler futbolu buldu ya.
Evet, birden bütün paralarını futbola vermeyi mi buldular abi?
2015'te falan.
Ne abi o?
Buldular.
İyi işte Burak kurtardı kendini falan abi.
Evet, Allah bereket versin.
Şahane de oynuyor. Tebrik ediyorum. Çok çok da severim Burak'ı.
Atıyor da değil mi abi her hafta? 16 gol atmış ya bu sezon.
Çok iyi, çok iyi ya.
Helal olsun, ne güzel.
İyi güzel ya.
Görüyorum.
Çok olsun olsun olsun.
Olsun.